Merhaba Spotlight, ben Ece Bağcı. Bugün hep birlikte Doğruluk mu Cesaretlik mi oynayacağız. Geri takip etmesini bekliyorum. Takip edip çıkıp bir daha <laughs> takip ediyorum falan deli gibi böyle. Evet arkadaşım, bir süredir telefonumla uğraşıyormuşum gibi olmadım. <laughs> Çok heyecanlı biriyim. Her şeye çok heyecanlanıyorum. Doktor derdime bul bir çare. İsterseniz biraz böyle istemsizce <laughs> gelenlerdenim. Böyle bombastik isimle Beyoncé'ye falan yazıyordum <laughs> böyle ve cevap bekliyordum. İnanılmaz bir beş olmadı mı?
Biraz bize kendini anlat. Seni en iyi tanımlayan 3 kelime ne olurdu?
Ben uyumlu biriyim bence. Girdiğim yani her ortama uyum sağlarım. O yüzden uyumlu diyebilirim. Heyecanlı kesinlikle derim. <laughs> Çok heyecanlı biriyim. Her şeye çok heyecanlanıyorum. Bir de neşeli derim büyük ihtimal. Heyecanlı, uyumlu, neşeli.
Peki arkadaşların bu tanımlara katılır mı? Dışarıdan bakan birisi de aynı 3 kelimeyi sayar mı?
Sayar. Büyük ihtimal heyecanlı demez. Der <laughs> diyebilir ama uyumluya katılır bence. Neşeliye de katılır, heyecanlıya da katılır. Ama sakar makar diyebilir yani.
Peki biraz bize oyunculuk yolculuğundan bahseder misin? Oyuncu olmaya kafanı koyduğun o anı hatırlıyor musun?
Yani çok net bir an yok. Biraz daha bir süreç aslında bu benim için. Ama şeyi çok net hatırlıyorum. Ben ortaokulda Hacettepe Konservatuvar'daydım. Orada tiyatro bölümünde değildim. Ortaokulda yok tiyatro bölümü ama üniversitede tiyatro okuyanların yaptıkları şeyleri izliyorduk. Ne bileyim oyunlarını izliyorduk ya da böyle koridora bir çıkıyorduk. Onlar böyle eskrim çalışıyor falan oluyordu. Diyordum ne kadar havalı falan diye düşünüyordum. O an biraz netleşti aslında yapmak istediğim şeyin daha böyle bir şey oldu. Çok havalılardı çünkü.
Peki arka arkaya izlemekten bıkmadığın filmler, diziler var mı? Varsa neler?
Var. Dizi bu ara sürekli Sex and the City izliyorum ve hiç sıkılmam. Yani çok seviyorum. Film olarak Duvara Karşı en sevdiğim film. Onu sürekli izliyorum ama çok klasik bir <laughs> cevap oldu. Sex and the City'den sonra garip oldu. Piyanist'i falan çok seviyorum. Onu da çok izlerim. Yani daha çok öyle filmleri çok izliyorum. Sıkılmam da. Severim.
Kendini bir romantik komedi dizi karakteriyle özdeştirsen kim olurdun?
Romantik komedi değil de komedi dizi karakteri olsa olur mu? Yalan Dünya, Açılay. Öyle hissediyorum ruhen.
Peki ciddi ortamlarda ciddi kalabilen biri misin yoksa istemsizce gülenlerden mi?
İstemsizce <laughs> gelenlerdenim.
Fobilerin var mı?
Var.
Neler?
Bayağı var. Evet, genelde her şeyden <laughs> korkuyorum ama böceklerden çok korkarım. Ve böyle bir şey, kemik kırılmasından çok korkarım. Herhangi bir kemiğin kırılması. Onu duymak bile beni korkutuyor yani. Bayağı.
Peki son sorumuz, hangi şarkı nerede olursan ol seni anında dans ettirir?
Kenan Doğulu'nun bütün şarkıları. <laughs> Doktor derdime bul bir çare. Şimdi oyuna geçiyoruz. Çok hızlı başladı. <laughs> Cesaret beklemiyordum bunu. En yakın arkadaşına son yazdığın mesajı sesli oku. En son olsun en azından deneyim yazmışım. <laughs> Yine cesaret <laughs> geldi. İçten içe beğendiğin bir kişinin Instagram'dan fotoğrafını beğen, kim olduğunu bize söyleme. Tamam. <laughs> Olur. Beğeniyorum. Çok bir süredir telefonumla uğraşıyormuşum gibi olmadı mı? Beğendim. <laughs> Çeviriyorum. Doğruluk. Bir televizyon programı seç. Hangisinde kesin kazanırdın? Wipeout diye bir program vardı. Böyle bayağı ninjamsı hareketler yapıyorlardı. Topların üstünden koşuyorlardı falan filan. Ben onu kesin kazanacağıma inanıyordum. Kesin kazanamazdım bu arada. Ona eminim yani ama inanılmaz şey geliyordu böyle yaparım bunu gibi geliyordu. Hatta çok şaşırıyordum insanlar düştüğünde falan. O kırmızı topların üstünden böyle atlıyorlardı, bir yerlere tutunuyorlardı falan. Nasıl düşüyorsunuz abi, dümdüz gideceksiniz falan diye düşünüyordum. Ama kesin kaybederdim. Ama kesin kazanırdım yani. Öyle diyeyim. D. Hiç hayali bir arkadaşın oldu mu? Yani küçükken şey yapıyordum. Hep hayali arkadaşım olmasını istiyordum. Çünkü herkesin hayali arkadaşı vardı. O yüzden sanki hayali arkadaşım varmış gibi davranıyordum. Ama yoktu. Yani böyle varmış gibi şey yapıyordum. Hatta arkadaşlarımın böyle bayağı sohbet ettikleri, oyun oynadıkları falan hayali arkadaşları vardı. Korkunç biraz ama o zaman böyle bir olaydı bu. Ve ben de sanki varmış gibi davranıyordum. Evet, arkadaşım falan yapıyordum böyle. Onlar da öyle düşünsün diye. Bunu da itiraf ettim. Çeviriyorum. Cesaret. <laughs> Çantandaki en gerekli eşyayı ve en gereksiz eşyayı bize göster. En gerekli eşya bence kulaklık. Yani kulaklığım olmadan yaşayamıyorum. Tek kulağı bozuk, o yüzden yarım yaşayabiliyorum şu anda. Bir de bu çok gereksiz. Neden olduğunu söylüyorum. Bunu ben parfüm olduğunu düşünerek evden aldım. Oda kokusu çıktı ve sıkamıyorum. Yani oda kokusu taşıyorum yanımda şu an. İsterseniz biraz böyle şey yapabilirim. Güzel kokuyor ama parfüm değil yani. Cesaret. <laughs> En son gelen DM'i sesli oku. Ne kadar çok telefonumdayım. Okuyorum. İstekler kısmından okuyacağım. Gelen şeyden. En son ne demişler? Bakayım. Ece abla, eğer bu mesajı okuduysan ne olur cevap ver demişler. <laughs> Vereceğim. <laughs> Çeviriyorum. Doğruluk. En garip yemek kombinasyonun nedir? Bu aslında artık çok garip değil bence. Çünkü gayet herkes yapıyor ama dondurma patates gibi bir şey. Böyle daha çok tatlı tuzlu karışımı seviyorum. Peynir, reçel falan ama dondurma patates değişik gibi geldi şu an. Bilmiyorum. Yapıyor herkes ama artık.
Cesaret. Telefonundaki en garip veya komik notu göster. Mesela en son notum, komik değil ama garip biraz. 11M otobüsü yazmışım. Hani ne demek <laughs> bilmiyorum. 11M otobüsü yazmışım. Hiç de kullanmadım bu otobüsü. Neden yazdım acaba? <laughs> Doğruluk. Çok zor. <laughs> Bir daha müzik dinleyememek mi yoksa bir daha film, dizi izleyememek mi? Evet. Yani müzik dinlemeden sürekli yoldayım ben şahsen. Sürekli bir yerden bir yere gidiyorum. O yüzden müzik dinleyemeden yaşanmıyor aslında. Ama film, dizi izleyememek de çok kötü bir fikir. Yani hadi film, dizi izlemeyeyim. İzlemeyeyim. Müzik dinleyeyim ya, değil mi? Ama şimdi film, dizide tamam, müziği seçiyorum. Zor, zor bir soruydu. Doğruluk çıktı. Hear me out dediğin <laughs> kişi kim olurdu? <laughs> Bu bir kişi değil, bir karakter. Şimşek McQueen. Hear me out yani bence. Bayağı hear me out. Ne hızlı cevap verdim değil mi? Doğruluk. <laughs> İlk adımı atar mısın yoksa hep bekler misin? Yani ilk adımı gerekiyorsa atarım ama atmasam daha mutlu olurum. <laughs> Yani daha iyi olur bence ama beklemem. Hani atmak istiyorsam direkt atarım. Hiç çekinmem öyle şeylerden. <laughs> Çeviriyorum. Doğruluk. Çok eğlenmeye başladım şu an. Sana özel bir güzellik veya bakım sırrını bizimle paylaş. Ay, bu yine çok bana özel bir şey olmayacak bu arada galiba ama sabahları genelde uyandığımda böyle yüzüm şişmiş falan oluyor. O yüzden buz sürmeyi tercih ediyorum ama buz değil normal buz. Yani salatalık falan donduruyorum ya da ne bileyim böyle sebze falan bir şeyleri donduruyorum. Onları sürüyorum. O böyle yüzünde eriyor, güzel oluyor bayağı. Nemli nemli oluyor. Sonra da bir süre yıkamıyorum. Doğruluk. En son ne zaman kendini Google'da arattın? Yani her sahipsizler bölümünden sonra aratıyorum. <laughs> Şahsen bakıyorum ne demişler diye. Çünkü bazen gerçekten çok iyi yorumlar oluyor. Yani ne bileyim şundan sonra buraya gittin bu böyle mi olur diyor örneğin. Gerçekten orada bir kendi içimde devamlılık hatası yapmış oluyorum mesela. Ve mantıklı geliyor bazıları. Bir de merak ediyorum. Bence değişik. Bir ara çok linçleniyordum. O zaman <laughs> hiç bakmıyordum yorumlara. Artık biraz daha merak ettiğim için bakıyorum.
Doğruluk. Arkadaş kal, evlen, uzak dur. Steven, Jeremiah, Conrad. Güzelleştiğim o yaz. Steven o kumral olan değil mi? Steven iyiydi. Steven'la ben evlenirdim. Diğerleri çok sarışın. Conrad'le arkadaş olurdum. Jeremiah'dan uzak dururdum. Özür dilerim. Sen çok seviyorsun Jeremiah'yı ama bir hataydı bu. <laughs> Bir daha çeviriyorum. Fazla sarılar böyle sarı sarı hepsi. Doğruluk. Yine bir süredir doğruluk yapıyorum. Bir erkek çok iyi dans ederse ondan soğur musun? O soru. <laughs> Yani galiba soğumam bence etkileyici bir şey. Böyle şeyleri varsa onun, iyi dans hareketleri varsa soğumam. Eğlenirim. Cesaret. Şu an. Bu an. Bir yapımcı bana başrol teklif etti ama partnerim eski sevgilim. Kabul eder miydim? Ederdim. Bence edilmeli. Yani iş sonuçta. Gayet profesyonel bir iş. Bir de rahat olur, tanıdığım bir insan falan. Çok bir sıkıntı değil. Etmiyorsam ayıp <laughs> falan diyormuşum. Cesaret. Aa, çok tatlı. DM kutundan bir hayranına selfie gönder. Göndereyim. Bayağı tatlı bu arada. Çok hoşuma gitti. Şeyden yollayayım. Yine isteklerden yazan birine yollayayım. Aa, o hatta o demin okuduğuma yollayayım. Ece abla bu mesajı okuduysan ne olur cevap ver diyene. Ve cevap veriyorum. <laughs> Kabul ettim. Ay ne yapacağım? <laughs> Çok heyecanlandım. Merhaba Yakup. Mesajını okudum ve cevaplıyorum. Teşekkür ederim. <laughs> Çok eğlendim. Ve yolladım. Ya ben küçükken hep böyle yazıyordum izlediğim herkese. Kimse bana cevap vermiyordu. Onlar spotlight yapmıyordu demek ki. Çünkü çok istiyordum inanılmaz ama böyle bombastik isimle Beyoncé'ye falan <laughs> yazıyordum böyle ve cevap bekliyordum. Hatta çok saçma bir anı anlatabilir miyim? Şu an saçma mı olur? En izlemekten keyif aldığım insandır yani Haluk Bilginer. Ve hani o zaten Instagram kullanmayan biri olduğu belli hani o adamın. Girip de böyle FaceTime yaptığını düşünmüyorum Instagram'dan birileriyle. Ne, belki yapıyorsunuzdur, özür dilerim. Sonra işte ben ilk böyle Instagram yüklediğim zaman deli gibi yazıyordum. Takip ediyorum ve geri takip etmesini bekliyorum. Takip edip çıkıp bir daha <laughs> takip ediyorum falan deli gibi böyle. Sonra yazdım, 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 yazdım. Sonra hesabımı açtım bir gün. Gizlide kullanıyordum hep. Geri <laughs> silmeye çalıştım belki bir gün görür falan <laughs> diye ve silemedim. Öyle şeyler diyor böyle işte siz inanılmaz birisiniz. Umarım sizle çalışırım falan gibi <laughs> şeyler yazıyor onun DM'inde şu an.
Cesaret. Çekiyorum. Gözlerini kapa. Tamam. Telefonun galerisinden rastgele bir fotoğraf seç. Seçeyim. <laughs> Çok eğlendim. İnanılmaz. Bakayım. Galerime girdim. En sonda bütün hepsi çıkıyor. Gözümü kapıyorum. Ay, dinlediğim bir şarkı çıktı. <laughs> Böyle. Bu dert beni adam eder. <laughs> Ahmet Kaya. Ekran resmi almışım. Büyük ihtimal yanlışlıkla ekran resmi almışımdır. Ekranımda duruyor çünkü. Dinliyordum tabii ki. <laughs> Ah, ah falan. Cesaret. Çekiyorum. Kafanda gizli bir kategori oluştur ve top 5'ini say. Okuyamadım. Ama kategoriyi bize asla söyleme. Tamam. Diziden birilerinden yapayım. <laughs> Serpil Gül, Hamiyet'i oynayan. Sacide Taşaner, Hazal Subaşı, Burak Berkay Akgül ve Umut Kaplıca. <laughs> İnanılmaz bir beş olmadı mı? Bayağı Hamiyet, Remziye, Azize, Devran ve Samet. Ama insan olarak yani, oyuncu olarak. Çevirdim ama sorular bitti. Görüşürüz. <laughs>